Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraber yine sizlerleyim. Şu anda Sakarya'ya geldik. Bugün pazar. Yanımda Emre var. Kameraman Emre. Bugün şehir merkezinde sorumuz şu. Daha önce sordum. Kendi semtimde ve başka yerde sordum. Gençler ne istiyor diye sorun vardı. Bugün bu soruyu burada sormak istiyorum. Bakalım gençler ne istiyormuş? Bunu merak ediyoruz. Artık başlayalım videomuza. Sorumuz şu. Gençler ne istiyor?
Ne mi istiyor?
Çok basit.
Para istiyor. Abi.
Para ister.
Ben bak çalışıyorum.
Evet.
İzin aldım bugün. Ben Sapanca'ya gideceğiz, para topluyoruz.
Kaç param var?
20,
Hepsini anlamış ki abi.
Sapanca yakın buraya.
40, 60. Yok uzak.
Ne kadar sürüyor?
Kaç kilometre tut bakayım.
Sürüyor bayağı.
Para var ama bak bu kaç günlük para?
Var mı sen?
Bu benim
Bayağı para almışsın. Say bakayım kaç param var? 300, 350.
370 lira para var. 64 dolar 430.
Yeter mi?
Kaç kişiyiz? 4 kişiyiz. Kişi başı 100 lira falan.
Senin var paran şu anda.
Var da. Bak simit yiyoruz.
Olsun, o da güzel ya.
Açız abi.
Sen ne diyorsun?
Abi bak
Yok abi para.
Gençler ne istiyor?
bir simit olmuş 4 lira.
Abi gençler para istiyor, başka ne isteyecek?
Daha ne istiyor lan? Doğru diyorsun. Başka?
Fakir döner abi bu.
Abi ben seni tanıyorum.
En temiz ama ya.
Survivor'a katılmadım abi sen. Sen Survivor'a katılmadın abi.
Abi.
Evet. İşte al tut şunu.
Gel abi gel, bir fotoğraf çekelim gel.
Reis!
Kardeş o Survivor'la ilgili soru ya, fark etmez.
Nasıl sor abi?
Oo ya. Hala da var atılı. Gel gel tane de var atalım gel abi.
Bomba 10 numara.
Al reis.
Emre değil miydi abi senin?
Aynen kardeşim.
Abi hayranınız çok iyi
Reis versene ben de çekeyim. Al çekeyim.
Eyvallah.
yarıştı vallahi.
Abi gel abi. Çeksene abi.
Al reis. Çekelim sizi de. Şöyle.
Kardeş umarım her şey gönlünüzce olur ya.
Amin abi.
İnşallah abi.
Sorumuz şu. Gençler ne istiyor?
Gençler öncelikle istedikleri bir eğitim, güzel bir ekonomi,
Güzel bir eğitim. Güzel bir ekonomi.
yaşayabilecekleri güzel bir hayat ve özgürlük istiyorlar.
Ortam, güzel bir alan. Bir mi vardı? Başka ne var gençler ne ister? Sen kendi adına konuş veya gençler adına konuş, fark etmez.
Yani kendi adıma değil de genel olarak
Biraz daha sesli olsan daha iyi olur. Hı? Sesli olsan daha iyi olur.
gençlerin hani genel olarak istedikleri şey özgürlük, güzel bir gelecek.
Özgürlük. Peki özgürlüğü nasıl yorumluyorsun? Nasıl bir özgürlük?
Özgürlüğü yorumlama tarzım hani bugün isteyen bir genç bugün hani atıyorum çıkıp da dışarıda bir kahvaltı yapılamıyor günümüz ekonomi şartlarıyla.
Ha, istediği şey hemence varması mı?
Yani hani aynen yani bu tarz şeyler genel.
Rahatça ulaşması galiba. Peki sana ufak da bir sorum var. Çünkü konuyu açmışken sormak istiyorum izin varsa.
Tabii.
Peki bulunduğu bu beton orman içinde özgürlük var mı?
Bence yok.
Yok değil mi?
Yok.
Başka ne ister gençler?
Gençler güzel bir gelecek ister.
Gelecek gerekiyor, evet.
Ben kuaförüm. Yaklaşık 3-4 yıldır çalışıyorum.
Çok güzel. Burada mısın hala?
Çalışmak, evet, çalışmak isteyenler zaten çalışıyor.
Her türlü iş bulur değil mi? Her türlü kendini geliştirirler.
Aynen ama hani günümüzde kimse çalışmak istemiyor. Oturduğu yerden para kazanmak istiyor.
Peki niye böyle oldu? Niye bu rahatlığa erişim isteği doğdu?
Kolay para kazanmanın yolları oldu çünkü.
Hı hı.
Hani
Ha, böyle alsana, şu açı daha güzel.
bu nedenden dolayı hani günümüzde bu tarz sıkıntılar, hani bugün atıyorum tarımda ülkemiz hani toprak verimliliği gayet yüksek olan bir ülke ama yeteri kadar tarım şeyimiz yok hani.
Hı hı. Evet. Yani gençlere mesajın var mı şu anda? Ne istersin gençlerden?
Çok çalışsınlar.
Çok çalışsınlar, değil mi?
Evet.
İnansınlar bir şeylere.
Aynen.
İnançsız kalmasınlar, değil mi?
Tabii.
Bir hedefe kendine bağlasınlar.
İstedikleri yere varacaklar zaten.
Evet. Yayınlıyorum ben.
Tabii. Nerede yayınlayacaksınız?
Sağ olsun, kendine bak. Bakabilirsin. YouTube, Roof Runnerz. Tamam ki.
Bu kadar.
Gençler ne ister? Ne istiyor? Siz bir yorum edin kendinizce.
Güzel bir hayat ister.
Nasıl?
Özgürlük ister. Güzel bir hayat ister ve özgürlük ister kesinlikle.
Özgür ister. Başka ne dersiniz?
Bu kadar derim.
Acaba ikisi dersiniz.
Efendim?
İkisi mi dersiniz?
İkisi.
Üç olmaz diyorsunuz.
Yok, olmaz.
Özgürlük, güzel bir hayat, güzel bir gelecek.
Özgürlük ve huzurlu bir hayat. Yok. Bence öyle istemez yani.
Yani huzur olsun.
Şimdilik huzur ister, güzel bir hayat ister. Aynen öyle. Ve genç olmak ister.
Peki huzur için ne yapmak gerekiyor sizce?
Genç hissetmesini ister.
Genç. Değil mi? Her şeyden hemen genç çocuk almak gerekiyor.
Olması lazım, evet. Yani.
Mesela Ados ne diyor? Gülümse. Çünkü başka hiç bokun yok diyor ya.
<laughs> Bunu nerede yazacaksınız?
Reis.
Peace.
Gençler bakar mısınız? Size bir sorum vardı, ufak bir soru.
Evet.
Soramız hepimize.
Tabii.
Sorumuz şu gençler. Gençler ne istiyor?
Gençler huzur istiyor.
Huzur İslam'da.
Gençler huzur istiyor abi en başta. Gençler ne istesin?
Aynen, çok güzel dostum. İlk defa bir genç ekonomi demiyor.
Gençler ne?
Huzur istiyorsun, okey.
Huzur istiyoruz abi. Ekonomi, biz en baştan beri belli bir kişiyi gördük.
Daha sonra. Şuna. Evet.
Hani en baştan beri tek bir kişiyi gördük.
Ya manyak karışma.
Hani şimdi gitse o en baştaki kişi, bunun devamı nasıl gelecek?
Tabii.
Nasıl gelecek? Şimdi belli bir düzen var.
Hı hı.
Gidiyor bu. Ama bu böyle devam nereye kadar edecek? Biz bunu merak ediyoruz. Huzur istiyoruz.
Doğru. Huzur gerekiyor, doğru.
Huzur istiyoruz. Ben bugün 3 arkadaşımla hani sokakta dolaşıyorum. Ve az önce şimdi dedim hatta. Arkadaşlar paramız yok, boş boş dolaşacağız dedim.
İşsiz işsiz.
İşsiz değiliz. İşimiz var.
Aha.
Ama ben 2800 lirayla geçinirken şu an geçinemiyorum.
Staj maaşı mı?
Ne?
Staj maaşı mı?
Yo yo, normal çalışıyorum ben. Normal asgari ücret.
Kaç para şu an?
Asgari ücret maaşı alıyorum ama şu an 4257 5500 oldu ama direkt 5500'den sonra sigarayı kullanmıyorum ama zam gelmeye başladı.
Kaç paran şu anda? Ha. Aynen. Onu kullanma artık ya.
Ondan sonra şimdi diyorlar ki dolmuşlara zam gelecek tekrardan.
Vakti geldi artık. Yani illa ki.
5 lira oldu. Daha da zam gelecek diyorlar. Yani İnşallah bir dayı gelip telefonunu çıkar demez yani.
Ne?
Ben bu sıkıntı yüzünden epilepsi hastası oldum. Takıntı oldu. Sinir, stres, hep bunları yaşadım ben.
Aha. Evet.
Geliyor sürekli o düşünüyorsun, ay sonu nasıl getireceksin, vücudunu etkiliyor.
Takıntı yaptırıyor. Anksiyete yapıyor, anksiyete.
Bilmiyorum ya.
Zayıflıyorsun değil mi?
Ya baksana abi görmüyor mu?
Vallahi reis harbi zayıflamışsın ya.
Zayıf mı abi görmüyor mu?
Arkadaşlar ne diyor?
<laughs> Arkadaşım ne diyor?
Reis. Reis sen ne cevap verirsin?
Gelsene konuşsana.
Reis.
Gel gel.
Farklı bir cevap var mı reis?
He?
Farklı ne dersin böyle? Gençler ne istiyor?
Abi gençler bence ne istiyor biliyor musun? Gençler bir farklılık istiyor.
Nasıl farklı mesela?
Ya mesela nasıl farklılık istiyor?
Sen de.
Bak şu an böyleysek hani Erdoğan'dan Allah razı olsun abi. Çok eskiden hani eskiler anlatıyor. Evet ülkeyi kalkındıran, bizi bu hale getiren Erdoğan.
Abi buraya. Ayrı mı? Şimdi Evet.
Hani ben hep her zaman onun yanındayım. Allah razı olsun. Biz ailecek AK Partiliyiz.
Hı hı.
Ama olmuyor abi ben. Yani ama Allah başımızdan gene eksik etmesin diyeceğim. Çünkü ondan başka gelecek insan çeviremez ülkeyi.
Değil mi? Dönmez diyorsun artık.
Dönmez. Bence dönmez.
Gençler bakar mısınız? Gençler bakar mısınız? Size ufak bir sorun var da. Çok basit bir soru. Sorayım mı? Sorumuz şu. Gençler ne istiyor? Özgürlük. Başka? Birinci madde özgürlük.
Mutluluk.
Mutluluk ister. İkinci madde mutluluk. Üçüncü madde
Yaşamak.
yaşamak. Yaşamak öldürür ama. Joker diyor ya. Yaşamak öldürür diyor.
Bilmiyorum.
Ne bilmiyorsunuz? Şu anda belirsiz. Üçüncü yaşamak. Dördüncü madde
Bilmiyorum. Yaşamak.
belirsiz. Sen ne cevap verirsin? Gençler ne istiyor? Bak genel bir soru. Her şey düşün böyle. Ülkeyi tam batısından doğusuna ele al komple. Ülkeni. 81 ile ele al. Gençler ne ister?
Sadece mutlu olmak istiyorum.
Mutlu olmak istersiniz.
Başka bir şey istemiyorum.
Peki bu mutluluğunuz neye bağlı?
Henüz onu bilmiyorum.
Ha, belirsiz.
Evet.
Okey, tamamdır. Bunu yayınlıyorum. İzin var. Gençler kendinize bakın. Bakar mısınız? Sana bir sorun var da ufak bir soru iznin varsa.
Yayınlayacaksınız, hayır.
2 dakika bir soru sadece. Çok basit bir soru. Genel bir soru. Gençler ne istiyor?
Bilmem ne istiyorlar.
Ya sen de gençsin, konuş işte gençler adına.
Bilmiyorum.
Gençler ne istiyor?
Yani
Düşün. Etrafı önünüzde böyle. Etrafı iyice bak böyle.
ne bileyim, bence okuyanlar yani şu an kendi mesleklerini yapamıyorlar. Herkes kendi okuduğu mesleği yap.
Mesleğini yapmayı ister.
Aynen.
Yer bulmayı ister bir yerde.
Evet.
Bir yere sığınmayı ister. Başka ne dersin?
Yani başka yani aklıma gelen sadece bu.
Biraz daha düşün böyle. Zamanın var. Gençler ne istiyor?
Zamanım yok, şu an çalışıyorum.
Yok bir dakika daha bir şey olmaz ya.
Ya bence özgürlük var da hani şu an bence özgürlük var ama dediğim gibi görüyorum, bence herkes özgür.
Cevabın yok galiba. Özgürlük. Var mı şu an özgürlük, görüyor musun? Özgür. Peki özgürlüğü nasıl yorumluyorsun?
Yani bence herkes istediğini yapabiliyor.
Yapabiliyor. O da güzel. Yayınlarım.
Hayır.
Olsun, bir şey olmaz. Reis bakar mısın? Sana bir sorum var da ufak bir soru. Sorayım mı? Sorumuz şu. Gençler ne istiyor?
Gençler ne istiyor? Nasıl diyeyim şimdi?
Etrafa baktığında yani gençler ne ister? Ülkenin ele al komple. Batısından doğusuna düşün.
Direkt para ister bence.
Direkt para ister. Ne kadar para ister gençler?
Yani direkt para. Ne bileyim ya, ihtiyacı kadar para ister.
İhtiyacı kadar para. Başka ne ister gençler?
Bilmiyorum abi, <laughs> benim bir isteğim yok. Şu anlık bir isteğim yok ya, her şey yolunda.
Ha, şu anda gerek yok. Ama telefon var. Telefon güzel. Telefon çıkart. Gençler bakar mısınız? Size bir sorum var da. Ufak bir soru. Sorumuz şu. Gençler ne istiyor?
Ne istiyor abi?
İşte sorun bu yani. Gençler ne istiyor?
Ekonominin düşmesini abi.
Ekonomi düşsün mü?
Gitsin abi.
Başka? Ne ister gençler?
Başka
Bak düşün tamam mı? Her şeyi ele al böyle komple. Bak biraz söylüyorum. Gençler ne istiyor?
ne istiyor?
Şöyle yapın biraz beyin çalıştırın. Loading, loading, loading.
Abi şimdi büyüyünce bir mesleği olsun.
Mesleği olsun.
Hayır.
Ama esner zaman belki böyle gider ama bak beyinde olur mahkeme. Ama hakim der ki lan kovarsın bu şehirden. Ama inersin derinliğe belki kalamazsın bak keyfi yerinde. Başka? Kalamazsın keyfi yerinde. Bunu hesap et. Kalamazsın keyfi yerinde. Ama her şeye rağmen sakın delirme. Delirme.
Şimdi ne yapalım abi? Benim yurt dışına mı Almanya'ya mı gideceğim?
Almanya değil. Almanya. Başka?
Şimdi
Bak diyorum bir daha. Her şeye rağmen sakın delirme.
her şeye rağmen.
Her şeye rağmen ayakta kal ve delirme.
Ama vallahi ilk defa geldiği için bir soru şimdi
Olsun, basit bir soru ama. Gençler ne ister? Bak çok basit bir soru. Basit bir soru. Zorluğu var mı yok mu?
yok abi de.
Biraz daha düşün, etrafı gör. Mesela bak şöyle sorayım. Sizin bugün plan neydi?
Gezmek abi.
Gezmek. Mesela bugün ne yapmak istersiniz?
Ne yapmak isteriz?
O da olsa daha basit soru aslında.
Abi şimdi düşünmedik de. Evet.
Her şey anlık diyorsun.
Aynen.
Anlık. Anlık ama yok artık. Cebinde para bulamazsın belki mana ama hala geleceğe umudun var belki ama yollarda karanlıklarla berabersin hala. Keyfi yerinde kalsın ama her şeye rağmen diyorum hala delirme. Gençler bunu yayınlıyorum iznin varsa.
Sıkıntı yok abi.
Cevaplar güzeldi. Gençler ne istiyor? Evet, sen ne istersin?
Mesela ben gezmek istiyorum.
Gezmek istersin. Çok güzel. Başka ne istersin?
Paramın olması isterim. Bunu şart.
Para olma, aynen. Bu ihtiyaç önemli ihtiyaç. Başka ne istersin?
O kadar param olsun. Çok şey yaparım zaten.
Paran olsun, gezin böyle. Mesela ne yapmak istersin? Paran olduğunca gezmek istersin.
Gezmek isterim işte. Alışveriş yapmak isterim. Özgürce yaşamak isterim.
Nasıl özgürlük mesela? Nasıl yorumlarsın?
Yani dediğim gibi birçok şey yapabilirsin.
Para oldu mu?
Aynen.
Parkur?
Farklı farklı yaparız.
Parkur yaparsın. Oldu. Oldu. Yayınlıyor bunu. İznin vardı.
Beğenebilirsin.
Sağ olsun. Can. Sana bir sorum var da. Ufak bir soru. İznin var mı? Ufak bir sorun var. Sorumuz şu. Gençler ne istiyor? Gençler ne istiyor?
Gençler mi? Gençler ne istiyor biliyor musun? Allah ve Resulullah'ın öğretilmesi, Allah'ın emrine göre yaşamalarını ben istiyorum.
Sen istiyorsun.
Evet.
Peki gençler kendisi ne istiyor?
Onu ben bilemem.
Biraz düşününce ne dersin böyle? Senin torunun vardır.
Gençlerin istediği şu andaki durum hep böyle zevk-i sefa, alem.
Hayat sürmek. Alem.
Alem.
Alemler akmak.
Ama bu alemin bir de sonu var. O son geldiği zaman da bütün alem bitecek. Orada Allah'ın emirleri başlayacak.
Evet.
O emirler başladığı zaman da işte eyvah ben dünya hayatını
Nasıl harcamışım?
nasıl harcamışım? Ben şimdi ne yapacağım? Ya Rabbi beni geriye dönder de
Zamanı geri alayım böyle.
ben bütün sana ibadet edeyim diyeceğiz ama Cenab-ı Hak buyuracak ki ben size mühlet verdim.
Zaman doldu.
Dünyada 60 sene, 70 sene, 20 sene yaşadınız ama göndersem sizi gene aynı olacağınız, geri dönüş yok.
Değil mi? Ben size güvenmiyorum.
Güvenmiyorum.
Evet.
Çünkü biz verdiğimiz sözde duramayız. Ruhlar aleme söz verdiler Müslümanlar. Biz senin emrine tabi olacağız. Ama biz tabi olmadık. O sözü tutmadığımız için mahkeme-i kübrada mutlaka hesabı çekilir.
Bu haldeyiz. Evet.
Ama mükafat, ama ceza.
Peki abim senden 5 tane madde istiyorum. Tamam mı? 5 tane madde istiyorum. Gençler ne istiyor? Sorumuz bu genel olarak. Birincisi, gençler ne istiyor?
Vallahi gençlerin, ben dedim demin, gençlerin şu andaki bütün arzuları zevk-i sefa, hayat, böyle onların istediği gibi olmak.
Zevki sefa. 2, rahat gitsin.
Rahatlık, her şey süper olacak.
Her şeye rahatça varmak.
<clears throat> Ama sıkıntıya gelmezler.
Öyle mi? Niye öyle?
Şimdi siz sıkıntı yaşamadınız. Ben 80 yaşındayım.
Tabii.
Benim yaşadığım devirlerde çok kıtlık vardı.
Çok fazla.
Çocukluk zamanında. Ben ilkokula gidemedim. Fakirliktense. Ayağımda ayakkabı yok, götümde affedersin pantol yok. Şimdi öyle değil ki.
Şarık yok değil mi?
Şimdi her şey süper ama İslam'dan bir şey yok.
Bir haber.
Benim arzum bu insanlar tekrar Rabbisine dönerse, insanların kalitesi düştükçe paramızın değeri düşüyor.
Hı hı.
Bu insanların kalitesine bağlıdır.
Onu bir daha der misin abi?
Buyur.
Onu bir daha der misin?
İnsanların kalitesi paranın değerine göredir.
Düştük. Anladım.
İnsanların değeri düştükçe paranın değeri de kaybolup gidiyor.
Çok güzel.
İnsanların değeri neyle meydana gelir? Allah'ın emrini, Resulullah sünnetini işlemekle meydana gelir. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben size iki şey bıraktım buyuruyor. Biri Kur'an, biri sünnet. Bunun ikisinden devam ederseniz hiç şeyiniz bozulmaz. Allah'ın emrinden ayrılmazsınız.
Yol bozulmaz diyorsun.
Yol bozulmaz. Ama bundan ayrıldığınız zaman birinden, o zaman hayat değişir.
Hemen döner.
Eski şeye dönersiniz. Mekke'de kafirler, hiç Müslüman yoktu Peygamberimiz doğduğu zaman. Herkes alabildiğine gidiyor. O güne dönersiniz buyurdu. Bugün aleme baktığın zaman da o güne dönmüş gibi az bir insan var yeryüzünde Allah'ın emirlerini yaşayan. Diğerleri hep o küfre dönmüş gibi aynı.
Anladık abi.
Bu kadınların böyle çıplak gezmesi, Allah muhafaza. Erkeklerin de buradan aşağı böyle
Şort giymesi.
şort giymiyor. O şortu satmak bile haram Müslümanlara.
Evet.
Niye? Müslüman böyle gezemez ya. Öldüğünü kabul et. Öyle ölürse ne olacak? Haram üzerine ölüyor.
Peki abi sana bir sorum daha var. İznin varsa abi. Vaktin var mı şu anda?
Ben namaza yetişiyorum.
İki dakika daha vaktini soruyorum. Sana sorum şu. Gençler şu anda intihar ediyor. Bunun ne dersin mesela?
İntihar etmesi neden biliyor musun? Gönlüne göre yaşayamadığı zaman da hayata küsüyor adam.
Komple bırakıyor hayatı.
Ama intihar da çok büyük suç. Direktman hem dünya hayatını kaybediyor hem ahiretini kaybediyor.
Cehennem. Her şekilde.
Allah muhafaza. Allah
Yani kendi ipini çekiyorsun.
o sulara düşürmesin. Hem dünya hayatın gidiyor hem de ahirette ebedi cehenneme gidiyor.
Peki sence abim buna iten nedir? Bu duruma iten nedir?
He? Bu duruma iten ne biliyor musun? İnsanlar yeniden Allah ve Resulullah'ın hayatını kendilerine yaşamaları lazım, okumaları lazım. Allah ve Resulullah'ın emrettiği şekilde o kitapları okuyacaklar, kazanacaklar. Ondan sonra ne dünya hayatı huzurlu olacak, ahirette وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ buyuruyor Cenab-ı Hak. Onların hayatları öyle bir hayat olacak ki ebedi bir cennet. Allah hepimize kazanmak nasip etsin.
Sağ olsun.
Hadi esselam.
Reisler şu anda video bitti. Ortaya güzel cevaplar çıktı. Ben beğendim sayılır. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen videoyu beğenin, yorum yapın, paylaşın. Hadi kendinize iyi bakın.